M B Holding Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Balat, son günlerde artışa geçen terör olaylarına değinerek terör olaylarının bitirilmesi için doğuya yapılacak yatırımların yapılabilmesi için alt zeminin hazırlanması gerektiğini belirtti. Balat, şehirlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum dedi.
Yüreğimiz parçalanıyor. Ben Doğu'yu çok iyi bilirim. Orada çalışmalar yaptım. Orası o kadar güzel bir memleketti ki bu hale getirdiler. İçim kan ağlıyor. Orada ben e, yedek subaylığımı yaptım Doğu Bayazıt'ta. O bölgeleri karış karış gezdim, biliyorum. Orada karakollar inşa ettim. Yaya olarak dağın başına çıkardık. Hiçbir korkumuz olmazdı. Hatta bir gün e, yolda geçerken arabayla bir turistin güneşlendiğini gördüm de onlara dedim işte bu İngilizce olarak it's danger falan dedim. Onlar da hayretle yüzüme baktılar. Why diye. E, gerçekten de öyle hayretle bakılacak bir e, durum vardı o zaman. Herkes kendi işinde, gücünde ve çalışmasında gayet mutlu bir yaşam sürüyor idi. Sonradan ne olduysa oldu, işte böyle bir kurcalama başlayınca devam ediyor. İnşallah aklın mantığın e, yolu birdir. Bunu e, şey yapacak, e, hazmedecek gruplar bir araya gelir de e, doğru olan yolu tespit ederler. Her iki grup içinde yararlı olan bir yolu izlerler. Doğu bölgesi tek başına bir ekonomik varlık olması madden imkanı yok. Türkiye'siz e, Kürt devletinin tek başına kurulup başarıya ulaşması da mümkün değil. O zaman bir Amerika örneğindeki, bir diğer milletlerdeki gibi toplu yaşamayı alışsak daha iyi değil mi? Hem de öyle bir birbirimize girmişiz ki koparamazsın artık. Nerede koparacaksın? İzmir bölgesinde, doğuda, güneyde, Karadeniz bölgesinde hep iç içe girip yaşamımızı devam ettiriyoruz. Bizim bir şikayetimiz mi var? Yok. Efendim doğuya yatırım. E doğuya gayet tabii yatırım gider ama ne olursa, huzur olursa, orada can güvenliği olursa insanlar gider orada yatırım da yapar ve çok mutlu da yaşar. O bölgenin şimdi hayvancılık konusu mesela. O Erzurum bölgesinde öyle nefis hayvancılık yapılır ki dünyanın en e, güzel e, eti orada yetişir. Ayak basmamış dağlar, tepeler var, otlar var. Hiçbir gübre atılmamış, suni bir e, e, gübreleme yapılmamış araziler, meralar var. Orada yetişen e, hayvanların e, etlerinin değeri ne kadar yüksek olur düşünebiliyor musunuz?
O doğu bölgemiz tamamen bu konuların işlese herhalde dünya pazarına hakim olacak bir noktaya gelebilir. Yani diyeceğim, bizim Türkiye'nin hiçbir sıkıntısı yok. Sıkıntı kendi iç dünyamızda olayları yerine tam oturtamamaktan kaynaklanıyor. İnşallah düzelecektir. Yani benim e, ümit varım ve çok çok da güveniyorum bu memleketime.
M B Holding Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Balat, anayasa değişikliğinin Türkiye'nin geleceği için faydalı olacağını belirterek referandumda evet diyeceğini açıkladı.
Pozitif yönde, anayasayı geliştirici yönde olan değişiklikler. E, belki bazı partileri e, bazı noktalar mutlu etmeyebilir. Ama diyelim ki mesela yüzde sekseni doğru da yüzde onunda gene tereddüt var. Ama biliyorsun bu anayasalar yaşayan e, ünitelerdir. Toplum geliştikçe ihtiyaçlar da gelişeceği için değişik tarzda, değişik zamanlarda rutuşlar yapılabilir ve gelişmeler sonuna kadar devam eder. Bu şu andaki referanduma götürülen, referanduma götürülen anayasa maddeleri bence e, müsbet yönde Türk demokrasisinin gelişmesi yönünde olacağına inanıyorum. Bunu tabii engellemek isteyen e, bazı maalesef gruplar da var. Onlar da er geç e, gerçeği anlayacaklardır. Demokratik bir ülkede yaşadığınız zaman e, milliyetçilik duyguları pek fazla kalmaz. Yani o demokrasi olunca herkesin hak ve hukukları olacağı için orada huzur içinde yaşama şansı olur. Mesela bir Amerika'yı örnek gösterirsek, Amerika'da kırk iki buçuk millet yaşar. Bunların hiçbiri de sorduğun zaman ben Yunanlıyım, ben ondan sonra Etopyalıyım, ben Mısırlıyım demez. Hepsi Amerikalıyım der. Orada neden? Demokrasi iyi kötü son noktasına kadar gelmiş ve daha da gelişmek üzere insana dayalı bir demokrasi var. O bakımdan insanlar rahatsız değil. Bizim demokrasi de öyle olacak diye düşünüyorum. İnşallah e, sizin nesiller bizden geçti belki ama sizin nesiller bunu görür ve yaşarlar. En güzeli de bu olur zaten. Bilmek mümkün değil tabii. Hatta tek tek okusa da ezberlese de onu yorumlamak mümkün değil. Bunu kim e, anlatacak? Bunu politikacılar anlatacak. Bilim adamları anlatacak. Televizyonlarda anlatılacak. Bunların yararları, zararları olanlar.
Hakimler üzerinde mesela çok duruluyor. O gerçekten önemli bir hadise. E, demokrasilerde biliyorsunuz üç tane sac ayağı vardır. Bu üç ayaktan bir tanesi de hakimlerin, e, adaletin olduğu ayaktır. Bunun çok sağlıklı ve hiç kimsenin etkisi altında kalmadan yapılandırılması lazım. E, burada tenkitler olabilir belki. İleri safhalarda o da düzeltilir diye düşünüyorum. Bunu da hiç yetmiş milyon, seksen milyona yaklaşan bir nüfusumuz var. Bunun hepsinin anlayarak bu hadisenin üzerine gittiklerini, gitmelerini düşünmek biraz safdillik olur. Mümkün değil yani. Onun için bu hocalarımızın anlattığı, anlatacağı, siyasilerimizin anlatacağı şekilde ona evet veya hayır diyeceğiz. Ve bir de insanlar kendi vicdanlarını şey yapacaklar, ortaya dökecekler ve bir oy atacaklar. Senin oyun nedir dersen sorusunu istiyorum.
Evet.
Ben de evet diyeceğim.
Evet.